Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben biraz kötüydüm. 25 gün birazcık hasta olduk. Ne yazık ki işte biliyorsunuz her zaman Covid olabiliyoruz artık. Hastalığımızı iyileştikten sonra hızlı bir şekilde döndüm. Bütün Instagram'dan, YouTube'dan, Discord'dan yazan herkese çok teşekkür ederim. Cevaplayabildiğim bütün hepsini cevapladım şu ana kadar. Umarım bana kızmamışsınızdır. Arkadaşlar bu süreçte şaşırdım. 2000 takipçiye ulaştık. Çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Umarım daha da büyürüz. Ben de sizin için güzel çekilişler yaparım diye düşünüyorum. Yararlı oluyorumdur. İçerikler umarım işinize yarıyordur. Tekrardan kusura bakmayın, özür dilerim. Hani çok fazla video paylaşamadım, online olamadım falan. Ancak bayağı bir içerikle geliyorum. Bayağı bir içerik ürettim. Onları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle 2000 takipçi olduğumuz için tabii ki de çekiliş yapacağız. Bir de arkadaşlar kitap çekilişi yapmamız için işte YouTube'da ben anket yapacağım yine. Hangi kitabı verelim diye. Çünkü bir çekiliş atlamış olduk bir hafta falan. Bir iki hafta geciktik. Bir de arkadaşlar 365 günde 365 video olayına devam edeceğiz. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Yıl sonunda 365 videoya ulaşacağız inşallah. Evet arkadaşlar, geçen ben de çok sevdiğim bir mouse vardı. Şu HP Pavilion'un Pavilion 200, HP Pavilion 200 Gaming diye. O mouse elime ulaştı arkadaşlar. Bir tane almıştım, baktım. Sırf merak ettiğim için almıştım. Zaten kullanacaktım da. Ancak ben 2000'e ulaştığımızı görünce ben tekrar alırım diye düşündüm. Ben de size bunu hediye etmek istedim arkadaşlar. Mouse gayet güzel arkadaşlar. Baktım, biraz test ettim. Işıkları falan gayet güzel. Tuş hassasiyeti çok iyi tıkladığınızda falan. Hocam niye gönderiyorsunuz? Sizin mouse'unuz yok mu derseniz benim ekipmanları tanıtacağım bir video olabilir arkadaşlar. Çekeriz. Benim güzel bir mouse'um var şimdilik. Kablosuz klavyem falan var. Kullanıyorum, sıkıntı yok. Öyle arkadaşlar, ben size bunu hediye edeceğim. Bunun için yapmanız gereken tabii ki de buraya yorum yapmak, takipte kalmak. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da bir post yapacağım, paylaşacağım. Oradan da yorum yaparsanız ek çekiliş hakkı olacak. Bir de arkadaşlar tabii ki de Twitch kanalı istediniz sürekli Twitch, Twitch. Evet, Twitch bayağı kullanılıyor. Canlı yayınlarımızı biz Discord'dan yapıyorduk. Artık Twitch'ten yapacağız arkadaşlar. Bu arada bir de bugün ayın kaçı? Twitch'ten de takipte kalın. Çekiliş hakkı da buradan vereceğim. Bugün ayın 22'si, 22 Mayıs. Yarın arkadaşlar, yarın pazar günü akşam saat 20.00'da yani 8'de Discord'dan canlı yayın yapacağız. Amacımız orada soru cevaplamak, işte soru cevap yapacağız. Sizler de gelmek istiyorsanız bu videonun altında Instagram linkimiz var. Discord ve artık Twitch linkimiz de var arkadaşlar. Buradan gelebilirsiniz. Twitch bir biliyorsunuzdur, tanıtmıştım bir önceki programda. Yine bakabilirsiniz, bir sohbet uygulamasıdır. Oradan bayağı bir konuşuyoruz, paylaşımlarda bulunuyoruz. Herkesi beklerim arkadaşlar. Twitch'i de aşağı ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle başka söylemek istediğim bir şey yok.
Videolar hazırladım, renderladım, atacağım hepsini, gümbür gümbür geleceğiz. Ne hakkında istiyorsanız video aşağı yazabilirsiniz. Bir yardımcı olacağım bir şeyse bakabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.